Evet millet. Bir abone olduk çocuklar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün Konuşan Tom'da neler neler yapacağız. Bugün güzel bir oyun yükledik arkadaşlar. Bugün bir tane dilenciyi oynayacağız arkadaşlar. Güzel bir oyun geleceğiz ama öncelikle yeni bir güncelleme geldi. Görüyorsunuz her yerde bak bak bak. Oğlum güncelleme geldi diyorum. Güncelleme güncelleme. Leş gibi olmuş. Bak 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 leş gibi kokuyor. Girsen şurada yıkan. Oğlum şurada yıkan çabuk. Hemen öbürlerine bakıyoruz arkadaşlar. Bak bak bak. O tuvalete bile asmışlar. Tuvalete bile. Al bakalım sen de şunun üzerine bin diyor. Hayır diyor. Ben diyor çok çok kötü diyor. Çişim kakam geldi diyor. Gir yap şuraya. Gir. Sifonu çek yaparken. Bu da diyor çiçeklerle oynayacağım diyor. Bu da çiçeklerle oynasın arkadaşlar. Hemen bir tane kedi alalım. Kedi yok, köpeği alalım. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Bahçemizdekileri de toplayalım. Ondan sonra çok güzel bir dilenci oyunu var. Bilmem ne Thief diye galiba. Onu da muhtemelen siz biliyorsunuzdur. Hep birlikte oynayıp göreceğiz arkadaşlar. Tamam. Burada hiçbir şey yok. Burada bakalım. <laughs> Aferin. Bak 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 tarlayı sürüyor. Bak bak. Aferin sana, aferin. Ha, tohum ektik mi arkadaşlar? Tohum ekmedik. Bu adam neyle uğraşıyor burada? Hemen şu tohumları ekelim arkadaşlar şuraya. Şundan bir tane daha. Ondan sonra hemen oyun makinesinin başına geçiyoruz çocuklar. Hemen. Tamam, yükledik. Geç bakalım. Şöyle bakalım arkadaşlar. Evde... Ulan sen ne yapıyorsun? Oho. Daha yıkanamadın mı lan? Gir yıkan şurada. Gir yıkan güzelce. Sakın bak suyun içine çeşini çişini yapma. Tamam mı? Nerede bu millet? Arkadaşlar hemen şunu alalım. Hemen şöyle oyunumuzun başına geçip yeni oyunumuzu deneyelim. Hemen atıyorum şunu. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı. Şimdi bu dilenci arkadaş biziz. Şimdi sokaktan biri geçiyor. Bak şimdi cüzdanı düşürdü bak. Ne diyor? Diyor ki arkadaşlar diyor ya cüzdanı ona vereceksin ya al. Hayır abi, alacağız. Cüzdanı alacağız. Çünkü biz fakiriz oğlum. Fakiriz. Karnımız aç. Evet şimdi aldık ama gerçek hayatta vereceğiz, tamam mı arkadaşlar? Bak aldığımız paralarla gitmiş hemen McDonald's'tan, aferin sana. McDonald's'tan yiyecek almış. Bak şimdi köpek geldi. Diyor ki bu köpeğin de diyor çok aç diyor karnı diyor. Buna diyor bir bir parça da o köpeğe verebilir misin? Hayır vermiyorum ulan. Ben daha açım, ben yiyeceğim. Bırak o köpek başka yerde kemik memik bulsun, hadi defol. Allah kahretmesin, hayvan saldırdı bize be. Arkadaşlar hayvan saldırdı. Demek ki hayvana bir parça yemek verecekmişiz. Hata ettik oradan. Şimdi tekrar oynuyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hemen şunu alalım. Parasını alalım. Bunu alalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ama demek ki hayvanlara yemeğini verecekmişiz arkadaşlar. Çünkü o hayvan bize yardımcı olabilirdi. Tamam tamam, sıkıntı yok. Hayvana yemeğini vereceğiz. Hadi ye çabuk. Ye doyur karnını. Şu bir parçayı da hayvana verelim ama gerçekten orada bir yanlış yaptık. Bu diyor köpeğin, evet diyor. Buna da köpeğe yemini verelim, bize saldırmasın. Bu bize saldıracak olanlardan arkadaşlar konuş. Aferin sana küçük köpek, karnını doyur. Hayır be, yürü. No thanks, no thanks. Oo amanın amanın. Ne diyor? Come for you dog diyor. Arkadaşlar yani köpek diyor şeyle gitsin mi diyor. Ee, tamam. Ee, al bakalım al kardeşim abi. Biz de kendimize bakamıyoruz zaten. Evlilik teklif ettik, Allah kahretmesin. Köpeği verecekken el... Ulan be. Evlilik teklifi etmeyecekmişiz arkadaşlar. Bu fakir hayattan kurtulalım <laughs> diye evlilik teklifi ettik ya.
Evet arkadaşlar yine geldik aynı yere. Şimdi kadın köpeği al. Tamam al kardeşim. Al köpek senin olsun. Al. Al ne yapacaksın al defol. Tamam arkadaşlar buradan kurtulduk. Neyse bu, bu kadarını geçtik. Kadını gönderdik başımızdan. Tamam güzel. Şimdi, şimdi geldik, karnımız çok aç. Karnımız çok aç. Diyor ki ya, evet diyor. Buradan diyor bir tane hamburger çalalım mı diyor yoksa bekleyelim mi o versin diye. Al çal kardeşim. Çal ama arkadaşlar biliyorsunuz amanın sokaklarda böyle bir şey yapmayın. Hırsızlık kötüdür. Biz burada şeyiz diye. Fakir oynuyoruz diye. Bak aha bak onu dövdü. Tamam güzel bundan kurtulduk. Aferin köşe başında yiyoruz. Bak İbrahim Tatlıses mi lan o? Share your food. Ya diyor yemeğini paylaşır mısın diyor. Arkadaşlar bununla yemeğimizi paylaşmazsak bizi gebertebilir. Çünkü biz o kadar güçlü değiliz. Buna biraz yemeğini verelim. Allah kahretmesin. Tamam güzel. Orada güzel bir şey yapmışız arkadaşlar. Yemeği paylaşacak yoksa bizi gebertirdi. Şimdi diyor ki shopping center'ın önünde bekler misin diyor yoksa aradan kaynar mısın diyor. Buna bir ya da diyor bundan bir bu ne ya buna bir soru soralım. Diyelim ki ya bize birazcık para verir misin diyor. O da diyor ki defol git ulan açım ben. Aha ulan senin yumruk attı bize be. Şimdi bekle arkadaşlar. Demek ki onu yapmayacakmışız. Durun. Şimdi bu bize az önce yumruk atmıştı. Biz de şimdi bunu yaparız arkadaşlar. Yani demek ki iyilik yapmayacağız. Al senin cebinden alacaktım ha. Al sana yumruk görüyor musun? Öyle vurulmaz böyle vurul işte. Tamam arkadaşlar güzel. Bunu da geçtik. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Sokaklarda savaşıyoruz oğlum. Diyor ki arkadaşlar maybe can we... Evet arkadaşlar bunlar ne diyor anlamıyoruz ama az çok anladığım kadarıyla buna okey diyelim. Yani diyor ki şu çöplerin içini bir karıştırayım bakayım diyor. Bari çöplerin içinden bir şey bulduk mu? Müzik aleti bulduk. Güzel. Burada doğru bir karar vermişiz. Diyor ki bak will you join the club bunny? Bu diyor sen, bu diyor çalarken diyor sen ne yapmak istersin diyor. Ben diyor dans etmek isterim ama biz burada dans edelim. Tavuk dansı yapalım. Çünkü tavuk dansı iyi para getirir. Evet. Evet biz dans yapacağız. Hadi çocuklar para atın bak dans ediyoruz. Bak aferin. Çok güzel arkadaşlar bak çok güzel. Tamam. Burada da doğru karar vermişiz. Bak bütün paraları topladık. Adam geldi bizden diyor ki o diyor paraları bana ver diyor. Bak o diyor paraları bana ver diyor. Ee, paraları diyor adam ver diyor da diyor rest çek diyor. Ben buna rest çekersem ne yapar arkadaşlar benim var ya o sopayla kafamı kırar. Ben, ben biraz buna parayı vereyim. Bak Allah kahretmesin keşke parayı vermeseydim. Parayı verdik bizi gebertti. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar o bölümü atladık. Ne diyor? Diyor ki bugün diyor bu gece burada kalacak mısın diyor. Take drop. Evet diyorum bu gece burada ee, bunun diyor çadırını çalalım tamam mı diyor. Siz diyor dışarıda durun diyor buradan bir şeyler çalalım diyorlar. Allah kahretmesin bu ne biçim bir oyunmuş ya yakalandık arkadaşlar. Tamam güzel. Güzel demek ki öyle bir şey yapmayacakmışız. Ona diyecekmişiz dokunacakmışız. Bak kardeşim aha hepsi hikayeymiş yani yalanmış arkadaşlar. Diyor ki tamam diyor oh diyor bundan kurtulduk diyor. Şimdi diyor ne yapacağız diyor dışarıda kaldık diyor. Hava çok soğuk diyor.
Kaçalım mı diyor yoksa diyor bir tane barınacak yer arayalım mı? Bir tane şuradan güzel bir şeyler bulmaya çalışalım bakalım şöyle gizlice. Mutlaka buraların arasında bir şey vardı. Allah seni kahretmesin. Buna ben ekmeğimi vermiştim az önce be. Adam beni mahvetti arkadaşlar. Bütün güçlerimizi bitirdik. Adam da bizi mahvetti. Demek ki kimseye iyilik yapmayacakmışız. Şimdi hemen evimize dönüyoruz. Bakıyoruz ne yapıyorlar. Oğlum eve geldik, hala tuvalette misin? Aferin aferin. Allah seni kahretmesin. Ulan tuvaletin taşını bozdun ha. Sen nasıl kakanı yaptın şuraya? Sen geçer misin şuraya? Bak şimdi eve geldim, tuvaletin kakasıyla şeyi kapatmışlar. Sen Allah seni kahretmesin he. Sifonu çeker yapsana. Ne yedin de tuvaleti bozdun? Bak bu da diyor ben tuvalete gideceğim. Adam tuvaleti bozdu oğlum. Bak su fışkırıyor ya. Su fışkırıyor. Tuvaleti bozdun. Sinirlendirtmem. Nerede o ya? Onun biraz daha dayak atacağım onu. Nerede o? Oğlum sen nasıl nasıl bir kaka yaptın? Tuvaleti bozdun ya. Nasıl bir kaka yaptın ya? Git şuradan müzik çal. Git şuradan müzik çal. O tuvaleti yaptıracağım sana. O tuvaleti yaptıracağım size. Evet arkadaşlar şöyle biraz daha bakıyoruz. Ev çok güzel bak. Geldik sinirimizi bozdular ya. Geldik sinirimizi bozdular. Tuvaleti kakasıyla kapattı bozdu ya. Tamam arkadaşlar. Bu bölümde bu, bu kadar yeter. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın çocuklar.